Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine şahane bir örnekle beraberiz. İpimize uygun tığımızı hazırladıysak başlayalım o halde. Örgümüze bir miktar zincir çekerek başlayacağız arkadaşlar. Ben sizlere örneği anlatabileceğim uzunlukta bir zincir çekiyorum. Bu zincir uzunluğu bizim için yeterli gibi. Ben şimdi başlangıç için ekstra 4 zincir daha çekiyorum ve bir ip alıyorum. Zincirin üzerine batıyorum. Ve 3 ilmeği de tek seferde alıyorum arkadaşlar. Bu şekilde yine bir ip alıyorum. Zincire batıyorum. 3 ilmeği de tek seferde alıyorum. İpimizi alıyoruz. Zincire batıyoruz. Tek seferde 3 ilmeği alıyoruz. İpimizi alıyoruz. Zincire batıyoruz. Tek seferde 3 ilmeği alıyoruz. Zincir boyunca bu işlemi yapacağız arkadaşlar. Evet, devam ediyoruz. Zincire battık. 3 ilmeği tek seferde aldık. Şimdi bu sırayı zincir boyunca devam edeceğiz. Ben kamera arkasından tamamladım. Bu şekilde arkadaşlar. Modelimizin anlaşılır olması için ben bir miktar ördüm. Şimdi oradan ilerleyeceğim. Size anlatmaya devam edeceğim. Şimdi zincir çekiyoruz. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3 tane ip alıyoruz ve zincirin başına batıyoruz. 1, 2, 3, 4 seferde tamamlıyoruz. Yine 3 ip alıyoruz. Tekrar sıradaki zincirin başına batıyoruz. 1, 2, 3, 4 seferde çıkıyoruz. Bir tane daha yapacağız. Zincire batıyoruz. 1, 2, 3, 4 seferde çıktık. Şimdi arkadaşlar tam olarak bu deliğe 5 tane dolacağız. 1, 2, 3, 4, 5. Şimdi ipin tamamını tek seferde çıkacağız arkadaşlar. Evet, bu şekilde. Şimdi sıradaki zincirin başına batıyoruz. Buradan zincir çekeceğiz. 1, 2, 3 ve 4. Şimdi 2 ilmeği de tek seferde örüyoruz. Örneğimiz bu şekilde arkadaşlar. Tekrar ediyorum. 3 ip sardım. Zincir başına battım. 4 seferde çıkıyorum. 2, 3, 4. Tekrar yapıyoruz. 1, 2, 3 ip aldım. Zincire battık. 1, 2, 3 ve 4. 3 tane bu şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Üçüncüsünü yapıyoruz. Zincire battık. 1, 2, 3, 4 seferde çıktık. Şimdi yine tam olarak şuradaki deliğe 5 tane dolacağız. 1, 2, 3, 4 ve 5. Şimdi bunları tek seferde alıyoruz. Evet. Ve sıradaki zincirin başına batıyoruz. Evet, tam olarak buraya 4 zincir çekiyoruz. 2, 3, 4. Şimdi 2 ilmeği tek seferde alıyoruz. Örneğimiz bu şekilde arkadaşlar. 1, 2, 3 ip aldık. Bu şekilde devam edeceğiz sıra sonuna kadar arkadaşlar. Evet, ben sıra sonuna geldim. Şimdi 1, 2, 2 zincir çektim ve geri döndüm. Bir ip aldım. Zincir başına battım. Şimdi 3 ilmeği de tek seferde örüyorum. Bu şekilde. Tekrar yapalım. İpimi aldım. Zincir başına battım. 3 ilmeği de tek seferde alıyorum. Tekrar yapalım. Zincire battım. 3 ilmeği tek seferde alıyorum.
Bu sırayı da bu şekilde ilerleyeceğiz arkadaşlar. Evet, burada göstermek istediğim bir şey var. Buraya kadar geldikten sonra ipimi aldım. Şuradaki boşluğa bir tane dolacağız. Evet. Ve 3 ilmeği tek seferde örüyorum. Evet, tam olarak buraya batıyorum. 3 ilmeği tek seferde örüyorum. Gördüğünüz gibi çok keyifli ve hızlı ilerleyen bir örnek. Ben çok severek ördüm. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Evet arkadaşlar, sıra sonuna kadar bu şekilde ilerliyoruz. Aslına bakılırsa örgümüz bu şekilde arkadaşlar. Bir sıra trabzan geçiyoruz. Bir sırada modelimizi uyguluyoruz. Son bir kez ben size tekrar göstermek istiyorum. 4 zincir çektim. Şimdi 3 tane ipimi alıyorum. 2, 3, zincir başına batıyorum. 4 seferde çıkıyorum. 2, 3 ve 4. 3 kez aynı işlemi yapacağız. 3 tane ip aldık. Zincir başına battık. 1, 2, 3 ve 4. Tekrar son kez zincir başına batıyoruz. 1, 2, 3 ve 4. Evet arkadaşlar, 3 tane oluşturduk. Bir ip alıyoruz ve tam olarak buradaki boşluğa 5 tane doluyoruz. 1, 2, 3, 4 ve 5. Tek seferde çıkıyoruz.
Ve zincir başına batıyoruz. 4 zincir çekiyoruz. Örneğimizi bu şekilde oluşturmuş oluyoruz. Bu arada arkadaşlar kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve like atmayı unutmuyoruz. Fikirleriniz bizler için çok kıymetli. Yorumlarınızı mutlaka bekliyorum. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.